Birlikte Ertuğrul'la birlikte kart aldık. Kart gösterimi part üç veya da dört çekeceğiz. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız beş veya da on like atmayı unutmayın. on like'da bir daha çekeceğiz.
yirmi beş like attınız mı? Bak kartlara hemen.
Bir daha çekeceğiz. Bugün yirmi adet aldık. Sırayla şöyle göstermek istiyorum. Sırayla açabiliriz. Evet arkadaşlar, çok fazla uzatmıyorum. Ve açıyorum. Pele! Pele çıktı arkadaşlar. Burada Alvarez var gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, şöyle kopartıyorum. Diğer karta geçelim. Geçelim. Bu kartta Neymar gördüğünüz gibi ve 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 Galatasaraylıların en ama en sevdiği kişi seksen sekiz yetenek bir Uruguaylı Fernando Muslera. Muslera. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere Ertuğrul alabilirsin. yüz Pele çıktı arkadaşlar. Eğer on like atarsanız bir daha kart alacağız. Atmasanız gene alacağız. Evet. Burada Arda Güler. Bu tarafta Ribery. Bunlar biraz kötü çıktı. Bir şey olmaz. Sırada Mason Mount. Diğer isim Ferran Torres. Şunları da al. Sıradaki isimler Brais Mendes ve Barella. Bu alttaki kişiyi bunu ilk defa duydum. Duyanlar varsa yorumlara yazsın. Ve Lewandowski. Altında Rui Costa bulunuyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Bu kartlardan biz daha önce dört yüzü sipariş ettik. O zaman videoyu çekecektik ama çekemedik. Çektik de yayınlayamadık. Ertuğrul, Erik Dalı oynama orada. Allah Allah. Neyse. Gösteriyoruz. Maradona. Altta Mısırlı sol kanat Trezeguet.
Dur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle alabilirsin. Sıradaki isimler. Ve yine aynı kişiler. Barella ve bu. Pardon, tam tersi gösterdim. Bilenler yorumlara yazmayı unutmasın. Takipteyiz. Takipte kalın. Ve Gerrard çıktı. Altta Oyarzabal çıktı. Oyarzabal'ı tanıyanlar yoruma yazmayı unutmasın. Kanalımıza like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Ve burada kim mi çıktı? Kimmiş bu adam? Diğer kart. Galatasaraylı. on numarası. Hollandalı. Wesley Sneijder. Evet, diğer kartlara geçiyoruz. Sırada Moussa Diaby. Hakim Ziyech burada. Ve sırada çılgın bir adam karşımızda. Del Piero ve Megure. Megure var. Megure. İngiliz Megure. Bunları bölüşeceğiz bu arada, biliyorsunuz ben Ertuğrul Ahmet olarak. Ve Trezeguet. Maradona. İki isim çıktı. Ertuğrul şov yap yavrum. Tamam, daha fazla gözükme.
Dur dur, abone oldunuz mu ha?
Sinir etmeyin Ertuğrul'u. Bak Ertuğrul sinirlenince sizi dövebilir. Ve Harry Kane çıktı. Burada Hugo Sanchez. Hugo Sanchez. Bunu tanıyanlar yoruma yazmayı unutmasın.
Unut.
Bugün, bugün cuma, enseyi kapa.
Kafamı vurmasa ısırırım.
Ha! <laughs>
Arkadaşlar bugün cuma, ensenizi kapayın.
Ve ve Gapo Fofana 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 Fofana. Hızlıca gö- gösteriyorum. Bukayo Saka, Bellingham. Şöyle biz bunları paketinden çıkarttığımız için kolayca açılıyor. Gene Hakim Ziyech, Moussa Diaby. Hızlıca gösteriyorum.
Bellingham ve Şaka. Bukayo Saka.
Şimdi şaka. Şaka yapma da bana.
Kimmiş Schneider? Son kart. Bukayo Saka Bellingham. Evet arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.